Selamlar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz sınav haftasının içerisindeyiz. Orijinal yayınlarının yayınlamış olduğu örnek yazılı sorularını çözmeye, yorumlamaya çalışıyorum. Bugün de arkadaşlar on ikinci sınıfların yazılı sorularından orta seviye olanını çözmeye, yorumlamaya çalışacağım. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen soruların çözümüne başlayalım. Birinci soru arkadaşlar, fonksiyonun x eşittir iki noktasında sürekli olduğu biliniyormuş. Buna göre m çarpı n kaçtır diye sormuş. Bir fonksiyon bir noktada sürekli ise sağdan soldan limiti o noktadaki değerine eşittir. Hemen o zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar şunu bir yakınlaştırayım. Soruyu da daha net görmüş olursunuz. Hemen şöyle diyelim. Limit x giderken ikiye soldan fx'in, limit x giderken ikiye sağdan fx'e, hatta bunun da arkadaşlar f ikiye eşit olması lazım ki bu fonksiyon sürekli olsun. ikiye soldan dediğim zaman mx eksi altı fonksiyonda x gördüğüm yere iki yazıyorum. Yani iki m eksi altı geldi. ikiye sağdan dediği zaman da x küp artı nx fonksiyonda x gördüğüm yere iki yazıyorum. sekiz artı iki n oldu. O da eşittir arkadaşlar dokuz artı n'e. Hemen şöyle oldu. Şimdi şuradan zaten n'i bulduk. Arkadaşlar bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa yaparsanız n buradan ne gelecektir? bir gelecektir. N gördüğümüz yere bir yazarsak iki m eksi altı eşittir ondan. M de arkadaşlar buradan ne gelecektir? sekiz gelecektir. M çarpı n'i sormuştu. sekiz çarpı birden sonucum sekiz gelecektir diyebiliriz. Güzel temel bir soruydu. Hemen geçelim ikinci soruya. İkinci soru da temel bir soru arkadaşlar. Burada bir kural vermem lazım. Türevin limitle olan ilişkisinden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu bir kalıptır. Bu kalıbı aslında L'Hospital diye bir kural var. Oradan gelir ama müfredattan kaldırıldığı için bunu kalıp olarak da ezberleyebilirsiniz. Limit h giderken sıfıra fx artı h eksi fx bölü h arkadaşlar f'in türevinde x'e eşittir. Buradaki x eğer iki ise bu kalıp f'in türevinde ikiye eşit olur. Buradaki x dört ise mesela bu kalıp f'in türevinde dörde eşit olur arkadaşlar. Burası önemli. H yerine yazdığımız zaman sıfır bölü sıfır belirsizliğinin gelmesi gerektiğine de dikkat etmeniz lazım. Hemen geçelim soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu fx eşittir x üzeri dört eksi üç x kare eksi bir biçiminde tanımlanıyor. Buna göre limit h giderken sıfıra f iki artı h eksi f iki bölü h'ı sormuş arkadaşlar. Yani aslında benden ne istiyor? F'in türevinde iki istiyor. Fx fonksiyonunun türevini alalım o zaman arkadaşlar. F'in türevinde x eşittir dört x küp eksi altı x olmuş oldu. X gördüğüm yere iki yazarsam f'in türevinde iki eşittir dört çarpı ikinin üçüncü kuvveti eksi altı çarpı iki geldi. Buradan da sonucum ne gelecektir? yirmi gelecektir dedik. Şuradaki kalıp bizim için arkadaşlar önemlidir. Hemen geçelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda arkadaşlar köklü sayının türevi var. Şöyle yapabilirsiniz. Çarpımın türevini uygulayabilirsiniz ama ben onu uygulamayacağım arkadaşlar. Size hatta şurada bir kural hatırlatayım. Fx fonksiyonu eşittir kök içerisinde gx ise buranın ikinci dereceden olması önemli. F'in türevinde x'i arkadaşlar şöyle bulabilirsiniz. Bu köklü sayının içinin türevi G'nin türevinde x bölü iki çarpımında kök içerisinde gx şeklinde pratikten bulabilirsiniz. Aslında arkadaşlar kök içerisinde gx'i şöyle düzenleyip işte gx'in bir bölü ikinci kuvveti yapıp oradan türevini alınca bu gelir. Ama hiç onu bilmemize gerek yok. Direkt arkadaşlar pratiğimizi arttırsın diye bu kuralı bilmeniz yeterli olacaktır. O zaman şuradaki x'i bir kökün içerisine atalım. Arkadaşlar kökün derecesini kuvvet alarak içeri girecek. Yani fx eşittir kök içerisinde x içeri x kare olarak girdi. X kare çarpımında x kare artı üç x olmuş oldu. Hatta bunu direkt çarpalım arkadaşlar. Fx eşittir kök içerisinde x üzeri dört artı üç x küp gelmiş oldu. Şimdi f'in türevinde x almak istiyorum. İçinin türevi üç x küp artı dokuz x kare bölü iki çarpı kök içerisinde x üzeri dört artı üç x küp elde etmiş olduk. X gördüğümüz yere bir yazarsak arkadaşlar f'in türevinde bir eşittir üç artı dokuz bölü iki çarpı kök içerisinde dört olmuş oldu. Buradan da arkadaşlar sonucum on bir bölü dört gelmiş oldu diyebiliriz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Hemen geçelim dördüncü soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilen f ve g fonksiyonu için arkadaşlar f içerisinde x küp artı bir eşittir g içerisinde x kare eksi bir artı dört x eşitliğini sağlamaktadır. F'in türevinde dokuz ona eşit olduğuna göre g'nin türevinde üç kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bileşke fonksiyon türevini bir hatırlamakta fayda var. F içerisinde gx fonksiyonunu verirse ve bana bunun arkadaşlar şöyle türevini sorarsa önce dışının türevini alın. F'in türevinde gx aynen yazıyorum bakın. Sonra içeriye geçiyorum. İçinin türevini alarak burada çarpım olarak yazıyorum. Bunu bilirsek arkadaşlar sorunun çözümü çok basit olur. Hemen o zaman eşitliğin her iki tarafın türevini alalım. İçinin türevi x küp artı birin türevi üç x karedir. üç x kare çarpımında f'in türevinde x küp artı bir eşittir. G'nin türevini alacağım. İçinin türevini alıyorum. iki x çarpımında g'nin türevinde x kare eksi bir oldu. Artı dört x'in türevi de dört oldu. Şimdi f'in türevinde dokuzu biliyorsam x gördüğüm yere iki yazarım arkadaşlar. Bütün x gördüğüm yerlere iki yazacağım. üç çarpı ikinin karesi çarpı f'in türevinde dokuz eşittir. Hemen buraya iki yazmıştım. dört çarpı g'nin türevinde üç artı dört elde etmiş oldum. F'in türevinde dokuz ona eşitti zaten. Burayı düzenleyecek olursam yüz yirmi eşittir dört çarpı g'nin türevinde üç artı dört oldu. Her tarafı dörde bölerseniz arkadaşlar otuz eşittir g'nin türevinde üç artı bir olacak. G'nin türevinde üç de bir karşıya attığımız zaman yirmi dokuz olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Temel türev kurallarıyla çözülen sorular zaten sizi de yazılıda çok fazla zorlayacaklarını düşünmüyorum arkadaşlar.
Beşinci soru A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu fx eşittir x küp artı ax kare artı bx artı bir biçimde tanımlanıyor. F fonksiyonunun a bire üç noktasında ekstremum noktası olduğuna göre arkadaşlar ekstremum noktasında türevlenebilen bir fonksiyonda birinci türev sıfıra eşittir. Yani f'in türevinde bir eşittir sıfırdır. Bir bunu kullanacağım. Bir de arkadaşlar bu nokta f fonksiyonu üzerinde olduğu için f bir de üçe eşittir, bunu kullanacağım. Önce bir x gördüğümüz yere bir yazalım o zaman üçe eşitleyelim. Yani bir artı a artı b artı bir eşittir üç oldu. A artı b buradan ne geldi? bir geldi. Bir de arkadaşlar türevini alalım bu fonksiyonun. F'in türevinde x eşittir üç x kare artı iki a x artı b oldu. Şimdi x gördüğüm yere bu türevde bir yazarsam üç artı iki a artı b olmuş oldu ki bu da arkadaşlar sıfırmış. Yani üçü karşıya atarsam iki a artı b buradan ne gelecektir? Eksi üç gelecektir. Hemen onu da getirip şurada yerine yazalım. iki a artı b eşittir eksi üç oldu. Arkadaşlar birinci eşitliği eksiyle çarpıp hemen şöyle eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam b'ler birbirini götürür. A buradan ne gelir? Eksi dört gelir. A eksi dört ise arkadaşlar eksi dört artı b eşittir birdi. B de buradan ne gelecektir? beş gelecektir. A çarpı b'yi sormuştu. Eksi dört çarpı beşten eksi yirmi elde etmiş oluruz. Ekstremum noktasında arkadaşlar ekstremum noktasının apsisinde birinci türev sıfıra eşittir. Burada bunu bilmemiz sorunun çözümü için yeterliydi. Geçelim bakalım altıncı soruya. Altıncı soruda fx eşittir x kare artı dört x eksi bir eğrisinin üzerindeki x eşittir bir noktasından çizilen teğet doğrusunun eksenlerle oluşturduğu üçgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar bu teğet doğrusunun denklemini bulmaya çalışacağız. Teğet doğrusunun denklemini bulmak için de öncelikle noktaya ihtiyacım var. X eşittir bir apsisli noktadan geçen buraya A noktası diyelim. Bu A noktasının apsisi birmiş. Ordinatını bulmak için de fonksiyonda biri getirip yerine yazarım. Oradan da arkadaşlar dört gelmiş oldu. Şimdi doğrunun denklemini bulabilmem için eğimine ihtiyacım var. Eğimini bulabilmem için de arkadaşlar teğet doğrusunun eğimini bulabilmem için de o noktadaki fonksiyonun türevine ihtiyacım var. Yani aslında bunu şöyle anlatsam güzel olacak. Bize herhangi bir eğri ya da fonksiyon verdiği zaman bu fonksiyona herhangi bir noktasından çizilen teğet doğrusunun eğimi arkadaşlar o noktadaki türeve eşittir. Yani şöyle y eşittir fx fonksiyonu düşünelim. Bu teğet doğrusunun eğimine de arkadaşlar mt diyelim. Mt ne eşittir o zaman? F'in türevinde a'ya eşittir diyebiliriz. O zaman ben bu fonksiyonun bir türevini alayım. Hemen şöyle yaptım. F'in türevinde x eşittir iki x artı dört gelmiş oldu. F'in türevinde bir de arkadaşlar altıya eşit olmuş oldu ki bu da teğet doğrusunun eğimine eşit olmuş oldu. Peki herhangi bir doğru düşünün. Bu doğru A'ya B noktasından geçiyor olsun. Eğimi de arkadaşlar M olsun. Doğrunun denklemi nasıl yazarsınız? Y eksi B eşittir eğim çarpı x eksi A şeklinde yazarsınız. Bunları on birinci sınıfta analitik konusunda görmüştünüz zaten. Şimdi o zaman hemen bu doğrunun denklemini yazalım. Y eksi dört eşittir. Eğim altı idi. altı çarpı x eksi bir oldu. altı içeri dağıtalım. Y eksi dört eşittir altı x eksi altı oldu. dördü karşıya atalım. Y eşittir altı x eksi iki gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar eksenleri kestiği noktayı bulmak için öncelikle x gördüğüm yere sıfır yazıp y eksenini kestiği noktayı buldum. Y eksenini nereden kesti? Eksi ikiden kesti. Y gördüğüm yere sıfır yazarsam, yani altı x eksi ikiyi sıfır eşitlersem x buradan ne gelecektir? iki bölü altı yani bir bölü üç gelecektir. Hemen şöyle, yani çizmek önemli mi bilmiyorum ama arkadaşlar y eksi ikiden x'i de bir bölü üçten kesecek. Şöyle bir üçgen oluşturacak bakın. Burayı eksi ikiden kesti. Burayı bir bölü üçten kesti. Şu üçgenin alanını soruyor. Arkadaşlar burada bir dik üçgen oluştu. Dik üçgenin alanını nasıl bulursunuz? Dik kenarların çarpımının yarısından bulursunuz. Yani bir bölü üç çarpı iki bölü iki deyip buradan arkadaşlar alanı bir bölü üç olarak bulmuş olursunuz. Bu gerçekten birazcık uzun olsa da hoş bir soruydu arkadaşlar. Bize güzel kazanımlar kazandıran bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Şimdi geçelim yedinci soruya. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonu sürekli olduğu halde türevinin olmadığı noktalar. Arkadaşlar bir fonksiyonun bir noktada türevinin olabilmesi için o noktada kesinlikle ve kesinlikle sürekli olması lazım bir. Bir ikincisi de arkadaşlar sivri uçlarda, bakın sivri uçlarda türev yoktur. Kırılma noktalarında bir fonksiyon şöyle geldi diyelim. Tam kırılma noktalarında arkadaşlar türev yoktur. Niye yoktur? Arkadaşlar türev dediğimiz bir noktada çizilen teğetin eğimidir. Şimdi sağdan türev ve soldan türevin de birbirine eşit olması gerekir. Şimdi biz bu sivri uçlara teğet çizsek, bakın şöyle bir teğet çizebilirim. Doğru mu? Doğru. Şöyle bir teğet de çizebilirim. Yani sonsuz tane buraya teğet çizebilirim. O yüzden arkadaşlar tam o noktada sağdan ve soldan türevine baktığınız zaman farklı sonuçlar vereceğinden o nokta türev olmayacaktır. Yani bu fonksiyon bu noktada sivri uçta sürekli olsa bile türevi olmayacaktır arkadaşlar. Bize ne demişti? Sürekli olduğu halde türevinin olmadığı noktaların toplamını sormuş. Bakın kırılma noktalarında ve sivri uçlarda, bakın kırılma noktalarında ve sivri uçlarda sürekli olmasına rağmen fonksiyon türevi yoktur. Bunların toplamını istemişti. iki artı üçten sonucum ne gelecektir? beş gelecektir dedik. sekizinci soru. sekizinci soru maksimum minimum problemleri. Birçok okul buraya geçmemiş olabilir arkadaşlar. Seçilen senaryoların içerisinde bu olmaya da bilir. Ama ben yine de çözmek istiyorum tabi. A B C D kare E A D'nin bir elemanıymış. Neyse buraları zaten okuyabiliyoruz. A B eşittir on birim, E D eşittir x birimmiş. Buna göre arkadaşlar E D F üçgenin alanının en büyük değerini alabilmesi için x kaç birim olmalıdır? Arkadaşlar türevde maksimum minimum problemlerinde temel mantık şudur. Bir fonksiyonun maksimum ve minimum noktalarında türevi sıfıra eşittir. Bakın burası bir maksimum noktası.
Maksimum noktasında arkadaşlar buraya da x eşittir a desek x eşittir a noktasında maksimum noktası oluşacak ve bu noktada arkadaşlar fonksiyonun türevi sıfıra eşittir. Çünkü eğim burada sıfır olacağından türevi de sıfıra eşit olacaktır. E, minimum noktasını düşünün. Şimdi bir fonksiyon düşünün şöyle. Dibi gördünüz minimum noktası. E, minimum noktası teknik olarak bir tepe noktası oluşturur. Ve burada arkadaşlar çizmiş olduğunuz teğetler yine eğimi sıfır olacağından türevi de burada f'in türevinde a da sıfır eşit olacaktır. Yani maksimum minimum problemlerinde siz değişkene bağlı fonksiyonu bulacaksınız. Türevini alıp sıfıra eşitleyeceksiniz ve soruyu bitirmiş olacaksınız. O zaman biz şu üçgenin alanını x cinsinden mi bulmaya çalışalım? Bu üçgenin alanını x cinsinden bulabilmeniz için de D F uzunluğunu bilmeniz lazım. Bilmediğimiz için de ne diyelim? M diyelim. Şimdi bu bir kare olduğu için arkadaşlar A E uzunluğu da on eksi x olacaktır. Ufak bir benzerlik yapalım arkadaşlar burada. M'i x cinsinden bulalım. Ne yapalım? Şimdi şuradaki açıya alfa desem, F açısına da arkadaşlar beta desem. Alfa artı beta birbirini doksana eşitleyeceğinden E açısına o zaman ne diyeceğiz? Beta diyeceğiz. B açısına da alfa diyeceğiz. Hemen arkadaşlar açı kenar açı benzerliğinden bu birinci üçgende alfanın karşısı M bölü ikinci üçgende alfanın karşısı on eksi x eşittir. Birinci üçgende beta'nın karşısı x bölü ikinci üçgende beta'nın karşısı da on olmuş oldu. Arkadaşlar on eksi x'i karşıya çarpma olarak atarsanız m eşittir on x eksi x kare bölü on gelmiş olur ki üçgenin alanını nasıl bulacağım? X çarpı m bölü ikiden bulacağım. O zaman x çarpımında on x eksi x kare bölü on bölü iki bana alan fonksiyonunu verecek. X'i de içeri dağıtalım. Yani düzenleyelim burayı arkadaşlar. on x kare eksi x küp bölü yirmi gelmiş oldu. Şimdi bulmuş olduğunuz bu fonksiyonun türevini alıp sıfıra eşitlerseniz arkadaşlar tepe noktası oluşturacağından en büyük ve en küçük değeri bulmuş olursunuz. Hemen türevini alıyorum o zaman bunun. Arkadaşlar bunu düzenleyip, düzenleyip de türevini de alabilirsiniz. Bu haliyle de türevini alabilirsiniz. Payda da değişken yok. Ona dikkat edin. O yüzden bölmenin türevini falan yapmanıza gerek yok. ikiyi başa çarpma olarak attım. yirmi x eksi üç x kare bölü yirmi olmuş olduğu türevi ve bu türevi de arkadaşlar sıfıra eşitlerseniz pay kısmında x parantezini alalım. yirmi eksi arkadaşlar üç x olmuş oldu. Şurası yirmi bölü yirmi eşittir sıfır. Burada arkadaşlar x sıfır olabilir ya da arkadaşlar x yirmi bölü üç olabilir. X sıfır olamayacağına göre arkadaşlar ne olacaktır? yirmi bölü üç olacaktır diyebiliriz. Ya da ufak bir tablo yaparsınız. Tabloda hangisinin maksimum hangisinin minimum olduğuna arkadaşlar oradan bakabilirsiniz. Hoş bir soruydu. Birazcık da uzun bir soruydu ama faydalı oldu. Geçelim bakalım dokuzuncu soruya. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılarda türevlenebilen f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Arkadaşlar bu grafiğin direkt bir parabol belirttiğini görebiliyorsunuz.
Parabol. Parabol yani ikinci dereceden. Hemen şöyle yapıyorum. Fx fonksiyonu ax kare artı bx artı c. Şimdi soruyu okumadan önce ben bunun türevini alsam iki ax artı b elde ederim. Yani ne elde ederim? Bakın doğru elde ederim. Yani türev fonksiyonu bir doğru olacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. F'in türevinde sıfır eksi iki olduğuna göre demiş. Arkadaşlar f'in türevinde sıfır eksi iki ise o zaman ben burada x gördüğüm yere getirip sıfır yazarsam b'yi bulmuş olurum. Ya da hiç gerek yok. Y eksenini kesen noktayı biliyorum. Arkadaşlar bana bu parabolü vermiş. F'in türevinde x'i sıfır yapan noktayı da bulursam o zaman x eksenini kesen noktayı da bulurum. E arkadaşlar fonksiyonun ben grafiğine baktığım zaman tam teğet olan nokta x eşittir bir absisli noktadır. O zaman f'in türevinde bir neye eşittir? sıfır eşittir. Şimdi türev fonksiyonunun eksenleri kestiği noktayı ben biliyorum. Türev fonksiyonu x eksenini arkadaşlar birden kesiyor. Y eksenini de arkadaşlar eksi ikiden kesiyor. O zaman doğruyu şöyle çizelim. Hemen x ekseninde bakın nereden kesti? birden kesti. Y ekseninde eksi ikiden kesti. F'in türevinde x fonksiyonunun grafiğini de çizmiş oldum. Ve geçiyorum arkadaşlar onuncu soruya. Dediğim gibi birçok okulda integrale girileceğini zannetmiyorum. Ama arkadaşlar burada da eksik kalmasın diye yine de sizin için çözmek istiyorum. Çok basit bir integraldir arkadaşlar bu. Bu integralin sonucunu alırken hemen şöyle yapalım. İntegral x üzeri n dx arkadaşlar kuvveti bir arttırıp arttırdığınız kuvvete bölerek bulursunuz. Yani x üzeri n artı bir bölü n artı bir de integral sabitinden c gelecektir. Çok fazla ayrıntısına girmeyeceğim. İntegral sorularına geçtiğim zaman zaten arkadaşlar ufak ufak özetleri yaparak bunu oturtacağım. O zaman hemen buranın integralini almak istiyorum. X üzeri eksi iki idi, bir arttırdım. Eksi bir oldu. Eksi bire böldüm. Eksi iki çarpı x üzeri bir de arkadaşlar bir arttırdım. iki oldu. Bölü iki yaptım. Artı bir çarpı x üzeri sıfır var burada. Kuvveti bir arttırdım. Yani x üzeri bir bölü bir olmuş oldu. Onu yazmaya gerek yok. Düzenlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Eksi bir bölü x, ikiler birbirini götürdü. Eksi x kare artı x artı bir de integral sabitinden c gelecektir diyebiliriz. Güzel bir yazılıydı. Son iki soru bazı okullarda karşınıza çıkmayabilir. Ama arkadaşlar genel olarak baktığımız zaman öğretici bir yazılıydı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.